Several other enclosures on your way to the planetarium.
Bir cam basayım.
Tread lightly. There's no telling what may have taken up residence here.
Yavaştan kaç tane alıyor? <laughs> Mermi yok mu ya bir?
Aha çeşme. Bıcı bıcı yaparım. Dalinle. Mis gibi saçlar. Upgrade ne var abi?
Bir abdest çakalım.
Aa, MP M30 açılmış bana. Oo. Luftwaffe.
Ha, üçüncü perk şeyi açıldı sonunda.
Pompalı açılmış kanka.
Bende bir bok yok daha.
Pompalılar açıldı bana. Çifte mi kullansak? Winchester mi? Veya bunları kullansak mı? Ay, altına bak. Altın altın.
Thompson'ı fulllemeye doğru. M30 Drilling var bende. Mortar Shotgun var da Thompson daha iyi şu an. Thompson şu an deli dehşet oldu benim de 20 level olmam gerekiyor. 20 olunca tambur şarjörlü yapacağım. 60 mermisi oluyor çok.
Kanka pompalıya geçesim var. Denesek mi?
Sen bileceksin kanka ama onun mermisi çok gitmez. Ona göre. Çabuk biter. Dur lan hiç yoktan bomba alayım da bulunsun.
Ne bileyim deneyesim var bir ya.
Dene kanka, o sıkıntı çıkarmaz bence.
Platin var, çok güzel duruyor da işte platin yok bende.
23 level olunca pistolün kalıcı mermisi artıyormuş. 58'de rifle'ın artıyor.
Tabanca niye açılmıyor bana? Pompalı tabanca var lan.
Hı hı. Çoğu skill rankla açılıyor ya. Brainbuster kullanarak 50 zombi öldür diyor. Headshot atınca can kazanıyor mesela.
Bomba mızrağı. Kaynak makinesi. M3 Grizzly.
Prestige 1'le şey açılıyor. Headshot atınca can kazanıyor. Ama Prestige'i kim yapacak?
Pompalıya upgrade atmadım.
Upgrade şu an zor ya. Kit bulamadık bayağıdır. Ben Thompson'ı benim iyi fullüyorum da. Tüfeği fulllemedim ben hiç ya.
STG'ye basayım.
Tüfeğe bir kit basacağım ben daha. Zaten 20'ye kadar da bir şey yapılmıyormuş. Bir tane yapalım bakalım.
Şu çiftliği bir deneyelim bakalım.
Açıyorum kapıyı.
Aç aç. Baksana. 3 namlu.
Altın çifti.
2 artı 1 rifle.
C. Gene Sikim Sonic Zombie gösterecek şimdi.
Bu kim oğlum?
Kanka random bir NPC de ses yaptı.
Kurbağa.
Aa bu kapaktaki zombi.
Evet. Evet. Minecraft'taki ses duyan zombi amına.
Hiç zombi. Kör ama ses kasıyor.
Ve çiften var.
Be quiet. If that thing hears you, it will tear you apart.
Kanka CTRL'e basarak eğiliyorsun.
Sessiz mi gideceğiz?
Öyle duruyor şu an.
Öldürebiliriz de bence. Ama sıkarsak hepsi gelir.
Aa boss bu kanka. Çünkü bir tane var.
Dur dur, çimene girme. Ses yapıyor mu çimen? Ne alaka?
Bunu öldürsek iyi bir şey verir mi acaba diye düşünüyorum da bence mermi israfı da olabilir.
Ananı sikerim seni son bir kere. Aa!
Kanka bu bağırıyormuş.
Bu neydi? Bu doldur amına.
Ananı sikeyim nasıl geliyor? Kanka bu sırtından damage yiyor.
Öldü kanka. Ama zormuş ölmesi.
Ha şurada bir şey var la.
Bence öldürmeyelim gerekiyorsa.
Mermi. Sırtından damage yedi çoğunlukla da eğilerek gitmek daha iyi olacak gibi.
Kargaya penta attım amına. Fare dolu lan bura.
Ha, gene onlardan var.
Tam da kapının ağzında gel.
Oyun bir anda stealth şeyine döndü amına.
Amına koyayım oyun. <laughs> Acayip ya. Senin geber niye küçük lan?
Benim yarısı kesmişler kanka ortadan ya. Demir testeresiyle.
Gıcırdıyor mıcırdıyor, bu ne bu amına? Church diyor kanka, kiliseye geldik. Benim iyi ki şey almışım.
Take me to church.
Çifte koymuşum. Boşuna vermedi çünkü yeni açıldı. Sende de açılmış olması lazım.
Kanka benim level seninle eşit değil ya şu an.
Level'a göre açılmıyordur ya bence.
Bilmiyorum bende yoktu çünkü öyle. Baktım demin de. Ya da vardı da ben dikkat etmedim. İki ihtimal.
Peki biz niye hala eğiliyoruz?
Bence daha vardır ondan.
Bloody hell, that's a ritual circle. Do you know what that means? It's the cult.
O ne lan bıçak var.
The one we found in Venice. All of this is them.
Büyü yapmışlar.
Keşke alabilsek be.
What?
Güzel bir şeye benziyordu.
The cult? Are you sure?
Kırsak ya.
Who else?
These mad bastards have been using this place as a
Senin karı konuşuyor.
Kanka o ne lan?
base for their evil bloody
Hani ses yapmayacaktık?
Kanka stealth bozuldu.
Niye?
Bak ne geliyor.
Kanka uzak dur, uzak dur, uzak dur, uzak dur. Mayın var, mayın var. Sana geldi işte. Lanet olsun. Mayın koydum, tam patlayacaktım.
Ben nasıl damage bastıysam fena vuruyor şu an.
Alıyorum mayınımı lan. Ne vahşi adam oldun sen ya.
Arkaya tuttu.
İki müzik niye aynı anda çalıyor? Ben anlamadım şu an.
Bug oldu galiba.
There is a hatch inside the greenhouse that leads back into the tunnels and around towards the planetarium.
Çok yavaş dolduruyor bu arada.
Kit yoksa kalanı gereksizdir.
Yok ya.
İçeride bir şey hırlıyor. Tamam, bu mermiyi fullettiyse tamam.
Birazdan cehenneme gireceğiz değil mi? Burada bir şeyler var lan. Bu ne? Parlıyor.
Fare adamın kafayı yiyor. Kanka o LMG.
İleride makinalı var. Şurada chest var.
Ha, zombi geliyor. Aa, açılmıyor ya, baktım ona ben. Bu niye bu kadar hızlı geliyor lan? Buna kesin kit vardır ha. Yeşil meşille göremeyiz kesin.
Kesin ya. Ben yollardan ilerliyorum da.
Allah'tan hafiften parlıyor da o.
Vay. Üst kata çıkış yok. Ha.
Creepers coming out of the trees!
Creeper geliyormuş ağaçlardan.
Çifte çok yavaş dolduruyor ya. Bunu güçlendirirsek iyi çakar da.
Olabilir. Hı?
Kanka sanki şurada bir şey olabilir ama. Makinalıcı var.
LMG'li var. Fena geçiriyor bu arada.
Onun kafası ezilmiyor mu ya?
Tam da bir sikim olduğu da yok amına koyayım.
Ha. Oğlum çok güneş var biliyor musun?
Yok mu MG42'miz ya? Ne bu ya? Ya şurada da var makinede bak.
You've sent us into a verdammtes Creeper nest, Bruno!
Don't let them overwhelm you. Stand your ground.
Üst kata çıkılmıyor hala.
Now this is what I call a weapon.
Kanka sürünenler var. Çıkışa doğru ilerle bence.
Evet, daha mantıklı olacak gibi. Kit var mı diye bakıyorum ya.
Not buldum.
Yoksa çok gerekli değil de kit yok.
Diğer tarafa baktın mı?
Bakıyorum şu an.
Üst kat yok burada.
Kit yok ya.
Tripwire here.
Oo.
Azman geliyor.
Look out for a hatch in the ground.
Mermi sekiyor. Keşke bize vursa sektiği falan.
That's the only way to the tunnels.
Ben şuraya bir mayın döşeyim kanka.
Planting mine!
Adamı kendi shield ile patlattı kafasına. Ha, mühür açıldı.
Ne oluyor? O ne amına koyayım ya. Oraya girilmez ki. Yani cidden buraya mı gireceğiz? Burada kesin vardır ya silah geliştirme.
Köşelere bakıyorum da.
Paso dergi çıkıyor amına koyayım.
Ona aslında bir şeyden bakmak gerekiyor ya. YouTube'dan falan.
Oğlum doğallığı bozulur öyle. Gel. Buradan bir anda böyle diye bir şey çıkacak karşımıza gibi ama neyse safe'miş.
Su basmış su.
Allah su basmış.
Chapter complete. 3 yıldız alamayacağız ya. Eksik oldu.
Ya eksik oldu da hemen de bitti amına koyayım. Bu arada 19 oldum. 2 seviye aldım.
Trench Gun'a renk açıldı be. M30 Drilling renk açıldı.
Avcı. Avcı diye bir şey açıldı. Benim soyadım. Teşekkürler. Buna bir bakayım bir.
Tommy'nin kaskı açıldı abi.
Ya o bende de var. Seviyeye göre o zaman ya.
Hı.
Ve 8'i çift pompalı var. Onu mu kullansam? İlahi patlama açıldı bana. Oh yeah.
Oh, thank God you're here.
Ve Medkit'e özellik geldi şu an. Dur bakayım ne gelmiş.
I can't go on.
Uzak hasarında artış.
You must destroy that hell tower. It's the only way to stop them.
Küçük bir menzilde birliklerini iyileştirir diyor. Ya da yere düştükten sonra kitin varsa kalkabilirsin. Trench Gun'a renk açıldı. Sarıya boyanmış. Hardal rengi. Ha, senin dediğin pompalı bende var.
Hangisi?
M30 Drilling. 12 kalibre fişek kullanır diyor. Dur bir kapıyı çekeyim ben.
Hangisini kullansak ki kanka?
Kanka Thompson iyi bence de. Yani orta menzille yakın menzil arası. Uzak menzil gitmiyor çok.
Şu Winchester'ı denesem mi?
Winchester tüfek mi lan bakayım?
Pompalı tüfek.
Olabilir. Ulan MP40'ı DLC'li yapmışlar ya.
He ya.
Grease Gun var, Sten MK2 var, DLC'li yapılacak şey mi bu amına koyayım?
Saçmalık işte.
Ya bir boka yaradığı da var mı? Yani çok da şart bir şey değil. PPSH basacaktım ben de vazgeçtim sonra.
Shotgun deneyeyim ya. Bakayım onu yükseltmesi nasıl.
Lan o değil de ben PPSH de basacak olabilirdim ha belki. 71 mermi yapıyor. Tambur yapınca. Ama neyse ya, kontrolü zor onun. Çok sekiyormuş. Bir şarkı değiştireyim ya. İftara bir saat kalmış. 40 dakika falan.
Aa, bu hızlı dolduruyor. Bir elde bunu deneyelim.
Bir ondan bir bundan. Cambaz da
Supply crate here.
Dur lan bende.
şey yap.
You're making good progress.
Medkit al.
Next up is the aquarium. There, it is but a short distance to your final destination.
Kanka olsun. Az az da olsa al. Bulunsun. Hiç yoktan iyidir.
Any information on what we might find in there?
Akvaryum patlatmışlar.
Resident Evil'a döndü iyice oyun ya.
I don't know. Dead fish? It seems the advanced team didn't be here long.
Hop. Afiyet olsun.
With any luck, you should be able to pass straight through.
Now we are underwater?
Daha bu iyi.
Oo çok kritik.
What's happening? What's wrong?
Ha siktir.
Sharks, zombies being slammed into the corner. It's alive. I mean, it's dead, but you know what I mean.
Kanka balıklar zombi olmuş.
Another undead shark, just like in Venice.
Ufaklar bile yani.
Does this mean the cultists are somehow involved?
Ya oğlum. Oo, köpek balığını gördün mü?
Most intriguing.
<laughs> Gördüm demin ekrana kafa attı benim.
I'm I almost...
Güzel vuruyor ya Thompson. Tambur yapayım da saracak gibi.
Tambur 20'de değil mi? 25'te miydi? 20'de miydi?
This time,
20'de.
Ben yeni özellik koydum.
stay dead.
İlahi yumruk.
Aha.
Aa.
Çok kritik.
Dayı,
Help us get the door open. The power's out and the controls won't work.
dayı bu ısırır ya.
<laughs> Bu ıstırıyor ya.
Bir de zincirle bağlamışlar amına koyayım.
On the advance. How do I open the door?
Kanka burada balıklar mı saldıracak bize?
Looks like there's a backup generator on the upper floor.
Ne yapacak?
That should do it.
Backup generator on the upper floor. Jawohl.
Ha lan bir şey var. Çizgi roman.
Dergi buldum.
Mermi var ha, ikincili alacaksan al.
Üst kata çıkacağız herhalde.
Ulan kocaman map'ten bir tane mi kit bulduk ya? Oyun bozuk.
<laughs> Oyun bozuk. Ne haber amcaoğlu? İyisin. Üst katta bir sikiş var.
Her zaman olduğu gibi. Oğlum alt katta demin zombi yoktu.
Aa!
Ne ara geldi bunlar?
Ananın ama turşu oldum amına koyayım. Piliçe döndüm.
Tamam, yaktı kendine.
There. All done.
Excellent. Now try the door controls.
Yaşamayacağız.
Hı hı.
Oğlum ben uçtum, canım gitti amına koyayım.
Senin can gitmiş mi? Bitmiş mi?
Zıpladım, canım gitti.
Hangisi?
The light is green, but the door isn't opening.
Ben direkt atladım ya.
Have patience. It's probably just mechanism.
Aha zombi çıkıyor lan oluktan.
Just stay alive until it opens.
Kızartalım şunları bir. Ne lan? Eli vurmuşuz.
Zombi haberim yok benim valla.
Vallahi yakarak vurdum herhalde. <laughs>
<laughs>
Görmeden çaktırma, boş ver amına koyayım.
Boş ver boş ver. Alev makinalıyı falan kaldırırlar. Bulamayız da.
Ama ne oluyor?
O bence cornerlarda bir yerdeydi. Yani şu şey yok mu? Pilarlar.
Kanka denizde şeyde de olabilir. Köpek balığının altında da olabilir ya.
Olabilir. Gitti mi bu?
Oha.
Onlar çok sıkıntı değil ya. Full kafa sıkıyorsun ölüyor. Kanka topallar var. Sürüngenler. Kanka o senin yumruk can veriyor galiba.
Bir de afallattırıyor. Direkt şey atıyorsun.
Kırdım ensesine.
Babasına bir koydum, siktir oldu gitti kanka.
Üflettim gitti. Üst kattan da geliyorlar ha. Bomba attım oraya.
Ne oluyor lan?
Geldi gitti. Oha amına koyayım, ordu gelmiş lan.
Kanka ne oluyor, ne oluyor?
Ach, Scheiße!
Yandılar amına koyayım.
İyi oldu iyi. Oğlum adamı yiyorlar la.
Sıkıyorum da nafile.
Onlara barikattan çıkamaz ki. Nasıl çıksın?
Aynen öyle.
Mert Bey yere çekti lan amına koyayım.
Neredesin ha?
Commander götürdü beni. Ben de diyorum yerde ne öyle amına koyayım yer altı.
Bu kim oğlum?
Beni götürdü. Adam olmuş.
Sikinti.
Ulan jumpscare gibi bir şey oluyordu az daha ya.
The door's open. We can proceed.
Şu yukarıda MP44 vardı, onu alayım da geleyim amına koyayım. Demişse.
Ben bir cam basayım da.
Gitmiş ki. Mermi de yok.
Aa, kit var. Hem de çok iyi bir yerde.
This way yazmış.
Tarafta.
Allah Allah. Welcome. Kısa bitmiyor mu ya bu iki bölümdür?
Biraz öyle.
Hadi 20. Alamadık.
Ulan 3 yıldız yapsaydık bin bereketli de 18 oldu lan.
Daha 20 olmuşum.
Lan belgeyi kaçırmışız. Zombi 50 bile bulduk, belge kaçtı la.
Belgeyi nasıl kaçırdık lan? Vay amına koyayım.